Herkese merhabalar. Bugün daha önceden yapmış olduğum su pompasının tasarımını değiştirdim ve bunu size anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Şöyle bir açılışla başlayalım. Şöyle daha iyi olacak gibi. Bu dönerken bu şekilde bir montaj yaptım ve bu şekilde dönecek. Şimdi size anlatacağım. Tasarımını değiştirdim çünkü şu tasarım daha iyi bir itiş gücüne sahip. Hani internetten bakmış olduğum kaynaklar böyle söylüyordu. Ben de denedim ve gerçekten de böyleymiş. Testlerini de çekeceğim birazdan size. 3 boyutlu yazıcımızla yazdırdık. Şimdi anlatayım. Bu montajı yuvasını şöyle bir şekilde yaptık. Bu şimdi pervanenin önceki yaptığım tasarıma göre pervane boyu kısaldı, çap kısaldı. Ama nasıl? Tork arttı. Yani beygir düştü, tork arttı gibi. Yani daha debili çıkacak buradan su. O yüzden şöyle bir şey yaptık. Biz elektrik motorumuza hem vida delikleri açtık önceki tasarıma ek olarak. Hem buraya daha iyi oturması için, hani motora tutunsun, motora daha iyi otursun diye böyle bir yuvalar açtık. Metrik 5 yuvalar açtık şuralara kapağı tutsun diye. Ve şöyle de bir çıkışımız var. Şimdi bu da pervanemiz. Pervanemiz gördüğünüz gibi tamamıyla değişti. Şimdi içine farklı bir yuva açtım. Böyle 4 kare biçiminde bir yuva açtım. Bu da neden? Elektrik motorumu lehimle farklı bir parçaya kaynattım. Kaynattım değil, daha doğrusu lehimledim. Daha iyi tutundu bu sefer. En azından altıgen oldu. İçeride yalama yapmayacak. Ve tasarım tamamen değişti. Gördüğünüz gibi 6 tane 60 derece arası böyle bir tasarıma dönüştü. Ve bu tasarım daha iyi. Nasıl daha iyi? Daha güçlü su çıkışı sağlıyor. Ve hani daha öncekine göre daha iyi açık. Yani kısacası. Bu da yuvamız. Bu da kapağı. Kapağı girdap oluştursun diye şöyle bir eğimli bir çıkış oldu ve boruyu da şuradan pah kırdık ve boruyu da buradan takacağız. Metrik 5 girişlerimiz 3 tane. Aynı yuvada olduğu gibi. Ve boruyu takacağımız kısım. Aynen böyle. Şimdi pervaneyi göstereyim size. Evet. Şu anda pervanemizi aldık. Su pompamızı aldık. Yazıcıdan çıktı. Birleşimini, montajını yaptık. Şuranın altında, şimdi görünmüyor. Bu pervanenin altında, şu kısmın altında civatalarla, vidalarla motora bağlandı. Burada bir anahtarımız var. Açılıp kapansın diye şöyle.
Bu da bir adaptör. Aslında adaptör seçimim yanlıştı. Çünkü bazen gücü yetmiyor. Ya, tabii değer olarak yetiyor ama zorlandığında tekliyor motor. Hani bir dönüyor duruyor, dönüyor duruyor. O yüzden adaptör değiştireceğim. Hatta bir adaptör daha var. Adaptör daha var. Onunla göstereceğim size. Tanıtımını onunla yapacağım. Pervanemiz, su pompamız böyle. Tasarımı da böyle. Şimdi test edelim hemen. Evet, fişini taktık. Çalıştırıyoruz. Bakın, burada bunun olması iyi oldu. Gücünün yetmediğini görün. Hani tekliyor sürekli. Bekliyoruz. Çalışmaya başlayınca videoyu tekrar başlatacağım. Evet, şu anda suyu nasıl fışkırttığını, nasıl su pompasının çalıştığını göstereceğiz. Adaptörümüzü değiştirdik. O yüzden kendi adaptörüyle kullanmıyoruz. Farklı bir adaptörle kullanıyoruz. Şöyle. Evet. Evet, böyle bir testimiz oldu.